Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bu bayram tatilinde bir yurt dışı planı yaptık. Çok güzel bir Avrupa turu olacak.
Evet.
Turun konsepti bize ait. Bakalım nasıl olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız ve harç pulumuzu alacağız.
Ondan sonra bagajlarımızı teslim edeceğiz. Yolculuk İtalya'ya. Hem nakit olarak hem de kredi kartı ödeme yapabilirsiniz. Harcımızı ödedik. Pasaport kontrolünden geçtik. Şimdi yurt dışı bölümündeyiz. Kahvaltı yapmamıştık. Uçağımız erkendi. Şimdi havalimanındaki fiyatlarla bir kahvaltı yapalım. Oradan da uçağın kapısına doğru geçeceğiz. Tatil moduna girdik. Şimdi havalimanında aldık. Şöyle iki menü McDonald's aldık. Ne kadar tuttu Eda?
Fiyatları da şöyle göster.
Ben söylemiyorum, siz görün. Havalimanından otobüse bindik. Şimdi şehir merkezine geçeceğiz. Taksiye binip geçecektik. Normalde bloglarda okuduğumuz zaman taksiyle otobüs fiyatları aynıydı. Ama bilin bakın taksiler ne yapıyor? Grevdeler. O yüzden çalışmıyorlar.
Grevdeler demediler, çalışmıyor dedi sadece.
Yani bence bence grevdeler.
Sebebini bilmiyoruz.
Şimdi biz otobüse bindik. Biraz sıkış tıkış oldu. Merkeze doğru gideceğiz. Kalacağımız yer belli değil.
Hayırlısı.
iki üç sene önce geldiğimizde kaldığımız otele gideceğiz. Yer var mı yok mu ona bakacağız. Bulamazsak artık şans. Evet, bavullarla şehir merkezine geldik. üç sene önce kaldığımız yere geldik ve o da varmış. Booking nokta com'da e, fiyatlar çok yüksekti. Tabii şimdi tarihlere göre değişiyor ama Booking nokta com'da bizim bu tarihte baktığımızda yüz yirmi euro gibi bir ücret vardı. Biz otele geldiğimizde seksen euro bize fiyat verdiler. Ben dedim ki bugün benim doğum günüm ve biz üç sene önce de burada kalmıştık. Bir indirim yapmaz mısın? Bir beş euro düştü. yetmiş beş euroya kalacağız. Kaldık. Kalıyoruz.
E, otelimizin adı Hotel Holiday. Kapatmak istiyorum.
Eda tam Instagram'a hazırlık yapıyor şu an. Cam kapalı.
Ama sen, sen açsana camı.
Tamam.
Hem çekip hem açabilir miyim?
Açarsın bence.
Yaptım.
<laughs>
Nasıl oldu?
Şimdi Bologna'nın merkezine doğru yürüyoruz. Zaten Bologna çok küçük bir yer. Bizim kaldığımız yer de tam merkezi bir noktada. Bir tam günde burayı gezebilirsiniz. Biz önceden geldiğimizde burayı gezip bitirdiğimizi düşünüyorduk. Ama öyle değilmiş. Gezmediğimiz birkaç yer varmış. Oralara doğru gideceğiz. O kadar yol geldik, acıktık. Bir makarna yenmez mi?
Evet, çok güzel bir yere oturduk.
Şimdi menü fiyat...
Burada
Söyle.
bir makarnacıya oturduk diyecektim.
<laughs> Şöyle menü fiyatlarını da göstereyim ben size.
Makarnaları el yapımı.
Domates soslu iki tane spagetti sipariş ettik. Şimdi İkiz Kulelerin olduğu meydandayız. Burada Decathlon da var. İkiz Kuleler de burada. Şu an ışık güneşten çok fena parlıyor ama yüksekliği görüyorsunuz. Şimdi meydanda Decathlon'a girdik. Bizim oradaki Decathlon'da sadece kendi markaları var ama burada Adidas falan da var. Fiyatlar da şöyle on dokuz. dokuz euro falan. Şöyle burada da uyku tulumları var. yirmi beş euro. Şöyle kocaman bir tane var, kırk beş euro. Biz kampta bunları kullanıyoruz. Buradaki fiyatı kırk beş euro.
Bir tane şuradaki suluklardan alsak mı? iki euroymuş. Su doldururuz.
Gerek yok ya. Var. Ben aldım marketten bunu. <laughs>
Tamam.
Eda sabahtan beri kahve istiyordu. Sonunda bir tane kahve bulduk.
Evet, çok sıcak.
Ama çok sıcak. Kahve.
Americano aldık. E, bir euro elli cent verdik.
Evet. Şöyle ben de su yaptım elime. Şişeleri doldurdum. Şimdi ilerliyoruz. Şöyle şurada ünlü biri çıkacak galiba. Herkes onunla bekliyor.
Bologna'daki ikinci günümüzden herkese selam. Biz bu tatile çıkarken şöyle bir şey planlamıştık. Bizim toplamda on sekiz günümüz var. Ve bu on sekiz günde birinci gününü Bologna'da, diğer iki gününü Floransa'da, sonraki gününü Milano'da, sonra üç gün Paris'te, sonra bir gün Bruges'da, iki gün Gent'te, bir gün Brüksel'de, Ee, bir gün Rotterdam'da, üç gün Amsterdam'da, sonra e, hayır iki gün Köln'de, sonra Sofya'ya uçuyoruz ve Sofya'da iki gün geçirip sonra da Türkiye'ye girmeyi planlıyoruz.
<laughs> Bir gün Köln'de.
Biraz maddi e, şeyleri baz alarak böyle bir plan yaptık. Hem de görmek istediğimiz yerlere öncelik vererek yapmaya çalıştık.
Evet.
Aslında gönül isterdi ki İtalya'ya gelmişken Roma'ya, Venedik'e de gitmek ama çok aşağıda kalıyorlardı ve biz daha önceden oralara gittiğimiz için böyle bir şey planladık.
Evet.
Ee, şu anda ilk günümüz sorunsuz geçti. Üç yıl önce gelip Bolonya'da kaldığımız otelde kaldık.
Evet.
Ve şimdi bagajlarımızı bıraktık otelimizde ve geziye çıktık. Şimdi bir tren bileti bakacağız Floransa için. Sonrasında burada bir şehir turu yapacağız. Sonra da Floransa'ya geçeceğiz. Bakalım planımızda neleri tam neleri eksik yapacağız. Hep birlikte bunu göreceğiz. Daraldım.
<laughs> Çok sıcak değil mi Eda?
Burada bir şey gösteriyor.
Ah.
Collect your ticket.
Aynen.
Tamam. Biletlerimiz okey.
Şimdi para üstü verecek.
Your change coming out in the lower right.
Coin verecek. Bekle. Al. Ne veriyor? Fişimizi alalım. Okey. Evet, tren biletlerimizi aldık Bolonya'dan.
Floransa'ya geçeceğiz ama bir tane şeyimiz var. E, aktarmamız var.
Aktarmamız.
Onu da bakalım halledebileceğiz mi? <laughs>
<laughs> Aktarmalı olan daha ucuzdu çünkü.
Evet, biz de öyle aldık.
İki kişi Bolonya'dan Floransa'ya on sekiz euro.
Evet.
Bir buçuk saat bir yolculuğumuz var.
Bence gayet iyi. Bir buçuk saate on sekiz euro.
Aynen öyle.
Mükemmel bence.
Kişi başı dokuz. İtalya'da biz ulaşım için tren ve Flixbus otobüslerini kullanmayı tercih ediyoruz. Flixbus otobüs ücretleri normalde daha uygun oluyor. Ama biz bugünün bugün tarihli geçişe baktığımız için iki kişi otuz üç euro gibi bir fiyatı vardı. Ve biraz şehrin dışında bırakıyordu. Ucuz olduğu için genelde hep şehrin dışında bırakıyor. Sen tekrar bir aktarma yaparak şehrin merkezine gelebiliyorsun. Biz onu tercih etmedik. Trenle geçeceğiz. Şimdi şehrin merkezine doğru geliyoruz. Biraz gezeceğiz buraya. Bir iki üç saatimiz var. Şehirde bolognese soslu makarna çok ünlü, çok meşhur. Bir yer bulup bir gitmeden bolognese soslu bir makarna yemeyi planlıyoruz.
Zaten bolognese soslu makarna buradan çıkmış. Yani bolognese sosu buradan çıkmış.
Şehrin merkezinde otobüs istasyonunun hemen yanında Montagnolo adında bir park var. Böyle yeşillik bir alan. İçeride insanlar oturuyor, sporunu yapıyor. Şöyle şuralarda kahve içebileceğiniz yerler var. Şöyle parkın içerisinde çok tatlı bir kafeye geldik. Ben Americano alıyorum.
Uzaktan bir çeksene.
Bir tane kahve aldık. Eda kendini bolognese soslu makarnaya saklıyormuş. Kendini şişirmeyecek, kendini yemeyecekmiş.
Evet. <laughs>
Americano aldık bir tane. bir yirmi ücreti var. Şöyle parkta oturduk. Biraz dinlenip tekrar gezmeye devam edeceğiz. Eğer bol...
Daha saat on bir ama biz makarna yemenin derdindeyiz.
<laughs>
E, çünkü ikide Floransa'ya geçeceğiz ve e, yani yemedik dün akşam. Şey yedik, domates sosu yedik. Çünkü onu da çok merak ediyordum ben.
Evet, şimdi bolognese sosu yiyeceğiz.
Bayağı güzeldi. Şimdi bolognese sosu denemiş olmak için şimdi makarna yiyeceğiz. Herkesten özür diliyoruz sabahın köründe makarna yediğimiz için. <laughs>
Bologna'ya gelirseniz mutlaka bu parka uğrayın. Zaten direkt şehrin merkezinde bir çay kahve içebilirsiniz. Gerçekten bayağı güzel bir mekan.
Adı Cafe Poli. Çok güzel bir yerde. Tam parkın içerisinde. Buraya yolunuz düşerse bence orada bir kahve için.
Dün geldiğimizde biz burayı çekmiştik, hatırlıyorsunuzdur. Kurumuştu. Şimdi buradan su akıyor tekrar.
Şunları arıyorduk aslında. Ama sanırım ya şunu bulduk ya da şunu bulduk. Çünkü burada tek var. Acaba hangisini bulduk?
Ama çok fazla var, kafamız karışıyor. <laughs>
Hadi onlara doğru gidelim.
İkiz kuleleri bulduk. Bunlardan birinin adı Garisenda, diğerinin adı Asinelli. Yine döndük dolaştık, dün yemek yediğimiz yere geldik. Ama bu sefer işte bolognese soslu makarna deniyoruz. Çok erken saat olduğu için çoğu yer makarna yapmıyordu şu anda. Herkes kahvaltı merasimindeydi. Şimdi meydandaki Neptün Çeşmesi'ne tekrardan geldik. Buradan şişemize su dolduracağız, su içeceğiz.
Şehrin mimari yapısı kırmızı tonlarında olduğu için şehir Kızıl Şehir olarak adlandırılıyor. Ve Bologna İtalya'nın gastronomi şehri olarak bilindiği için de aynı zamanda da şişman şehir olarak da adlandırılıyor. Şimdi otelden bavullarımızı aldık. Trenimize bir saat var. Oraya doğru gidiyoruz. Biraz orada bekleyeceğiz. Çünkü biraz karışık buradaki istasyonlar. Zaten yirmi dakika yürüme mesafesinde. Yarım saat kalmış olacak. O da bekleriz artık.